Müdürüm bahçede ve etrafta yoklar. Ne yapalım?
Polisi arayalım.
Geldik be geldik, patlama. Hayırdır?
Cengiz Yıldız.
Evet, hayırdır.
Hasan Yıldız sizin çocuğunuz mu?
Tam da lafın üstüne geldiniz, evet. Evet, benim oğlum.
Oğlunuz burada mı?
Yok. Yurtta o. Ne oldu?
Ne oldu evladım? Ne yapmış bunlar?
Yok bir şey ablacığım.
Bizimle geliyorsunuz.
Neden?
Hasan Yıldız yurtta yok. Hadi merkeze gidiyorsun.
Önce sen benim oğlum nerede bir onu söyle madem yurtta yok. Bir de ben nereye geliyoruz şu anda anlamadım.
Nerede oğlum?
Merkeze geldiğinizde bilgi alacaksınız. Hadi.
Bu ne ya? Böyle ekip otosuyla falan mı gideceğiz? Allah Allah.
Hayır niye böyle bir de zorla götürülür gibi? Hayır nerede ki benim oğlum? Önce bir onu söyleyin ya. Nereye gitmiş? Ne olmuş?
Hanımefendi, durum sizin için de acil. Çocuklarınız ortada yok. Bir an önce gelin ki meseleyi hemen çözelim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi hadi. Hadi.
Ya siz beni niye götürüyorsunuz ki? Ben kendi çocuğumu kaçırır mıyım? Delirdim mi o kadar?
Ya kızım bağırma, bir iki soru soracaklar bırakacaklar işte.
Ya ne soracaklar Cengiz? Ne soracaksınız?
Bu işin altından Zeynep karısı çıkmazsa bana da Cengiz demesinler ulan. Ha? Demedim mi Zeynep zillisinin işleridir bunlar diye. Buyur buradan yak.
Söyle o karına. Düşsün benim çocuklarımın yakasından. Yetti be.
Sanma ki kapanacak bu defterler komiser eskisi. Yazıyorum hepsini bir kenara.
Kızım Melek oğlun Hasan'ı yurttan kaçırmış. Nereye gitmiş olabilirler?
Hop. Bım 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 bım. Hoppa. Ablam ne güzel değil mi böyle? Böyle güzel değil mi ablacığım? Ne kadar güzel böyle. İkimiziz. Biz evimizi bulduk. Artık burada kimse bize bağıramaz. Oh be. Al bakalım. Çok rahat değil mi? Zaten kimse bizi umursamıyordu. Biz ne istesek onlar olmaz hayır diyorlardı. Oh be. Annen nasıl kıydı sana? Nasıl götürdü seni öyle ha? Nasıl götürdü ablacığım? Zeynep öğretmenim bile bizi ayırmaya çalıştı. İşte o yüzden yerimizi kimseye söylemeyeceğiz, tamam mı? Hop. <laughs> Bizi bulamazlar daha. Ne oluyor ya? Hasan dur, dur ablam, korkma korkma, tamam mı? Korkma. Korkma ablam. Oh. Buldular bizi galiba. Tamam sen burada bekle. Ben kapıya bakayım. Şşş, ses çıkarmak yok. Hasan, bak bize arkadaş gelmiş. Merhaba. Merhaba köpecik. Merhaba ne? <laughs> Merhaba. Ne yapıyorsun sen? İyi misin bakalım?
Seni var ya seni. Seni gebertirim ben. Şule çekil kenara. Şule kendine gel. Bu iş burada bitmedi. Tamam. Bitti. Seni gebertirim ha. Şule. Tamam mı? Şule kendine.
Tamam. Tamam. Al bunu. Al bunu. Tamam. Tamam. Al bunu. Al bunları. Al bunları. Tamam. Sakin.
Zeynep, iyi misin sen?
Bana bunu sorup durma. İyi değilim işte. Anne hadi gidelim. Değil misin?
Benim o çocukları bulmam lazım.
Ay. Ay.
Ev amma sessiz ya.
Ağlayan zırlayan yok. Anne anne diyen yok.
Allah hiç fena değil. Yalnız kaldık kız. Ya tamam asma suratını, bulacaklar işte.
Ay. Nefret ediyorum şu kadından ya.
Al benden de o kadar. Hatta binle çarp benim.
Ne buluyor insanlar şunun beş para etmez suratında hiç anlayamıyorum ya. Nereden bulmuş komiser onu? Niye evlenmiş onunla? Hiç anlayamıyorum ya.
O Zeynep karısı. Geldi yine ayarlarını bozdu Meleğine.
Ne güzel mutluydu Melek. Her şey yolundaydı. Onu da unutmuştu. Bana da bakıyordu, kardeşine de bakıyordu. Anne anne diyordu. İşte kardeşi gidince tabii.
Kızım amma kararttın işini ya. Tamam bulacaklar işte. Şu veletler bir çıksın ortaya. Kızım zaten kolluk kuvvetleri her yerde arıyor. Ya bulacaklar. Şş. Veletler ortaya çıkınca birkaç günlüğüne Bodrum'a gidelim mi?
Bodrum'a. Sen ben. Para?
Ya kızım o işi sen Cengiz'ine bırak. Senin Cengon halleder.
Gideriz deme.
Kızım niye gitmeyelim, gideriz tabii. Orada o otel o meyhane durdukça kesin gideriz.
Ama çocuklar. Oh. Cengiz! Cengiz!
Şş, sessiz ol kızım. Sağında solunda birileri var mı?
Yok. Yok, nasılsın? Neredesin Cengiz'im? Ne olur gel bak, ne olur şu durumu çözelim ya. Çık gel, yalvarırım ya. Bir yolunu buluruz ya.
Bunlar bize yol mu bıraktılar ya? Elimizi neye attıysa kuruttular. Hangi köşeyi dönsek kapattılar ama bitti. Ben bunların hepsine hesabını teker teker soracağım.
Ama niye böyle söyleyip beni korkutuyorsun? Ben seninle zaten nereye istersen gelirim. Bırak kadın kendi cehenneminde boğulsun gitsin kendi yoluna. Niye böyle yapıyorsun ya? Kaçarız biz Cengiz.
Kaçmak yok Şule. Vallahi bende artık korku da yok. Bu gece Cengiz av değil, avcı. Bak ben sana ne diyeceğim. Şule, bu işin sonu meçhul. Ben sana bu telefonu hakkını helal et diye açıyorum.
Cengiz ya, Cengiz ya.
Yani ne olur bilmiyorum, ölür müyüm, kalır mıyım? Ama aramazsam sen şimdi yarın öbür gün öbür dünyada boynuma atlarsın aramadın diye.
Cengiz sen neden böyle şeyler söylüyorsun ya? Niye beni korkutuyorsun ya? Bırak onları istediği yere gitsinler ya. Neden böyle şeyler söylüyorsun? Gel şuraya teslim ol. En fazla biraz hapiste yatarsın. Ben zaten ömür boyu yatsan da seni ziyarete gelirim. Seni beklerim ya.
Şule. Vallahi ben içerilerde çürüyeceğime kafama sıkarım, fişimi çekerim, giderim.
Ya Cengiz ya ama.
Hasan, oğlum, oğlum sana emanet. Hadi eyvallah.
Ya Cengiz kapatma, niye böyle yapıyorsun? Niye kapatıyorsun? Beni niye öldürmeye çalışıyorsun? Ben ne yapacağım tek başıma ya Cengiz ya? Nasıl, niye yapıyor bu adam ya bunu? Niye böyle şeyler yapıyor? Ben tek başıma ne yapacağım? Allah kahretsin ya.
Keşke hiç tanışmasaydık Sinan. Bensiz daha mutlu bir hayatın olabilirdi. Mutlu ve uzun.
Benim hayatım seninle tanıştığım gün başladı Zeynep. Ve ne zaman öleceğimize o manyak karar vermeyecek.
Bir şey mi oldu? Ha?
Yok bir şey.
Geliyor.
Zeynep, onu oyala. Bir şekilde lafa tut, tamam mı?
Hayatınızın son gününe hazır mısınız?
Ben değilim. Ölmek istemiyorum. Sen de istemiyorsun aslında.
Bir bıkmadınız lan bu muhabbetten. Ben bile bıktım. Ama yolun sonuna geldin öğretmen. Son duanı edeceksen hemen et.
Ben mektup yazmak istiyorum aileme. Turna'ya. Vedalaşmama izin vereceksin herhalde.
Vallahi hepiniz manyaksınız lan. Ailecek manyaksınız. Ben sana öleceksin diyorum, sen turna diyorsun ya.
İzin verecek misin, vermeyecek misin?
E? Ama aklıma daha iyi bir fikir geldi. Sana hayatını kıyane yapacağım. Şu veledin sesini duy bakalım ya.
Alo Cengiz. Cengiz neredesin?
Meleği ver telefona.
Ne yapacağım Meleğe Cengiz, ne olur beni dinle bak, yanına geleyim diyorum sana. Bak anca beraber kanca beraber.
Cengiz abim o. Zeynep öğretmen bir şey yapmamış değil mi?
Cengiz ne olur bir şey yapma, beni üzecek, yalvarırım Cengiz.
Şule. Bu iş bitti. Yolun sonuna geldim. Meleği ver telefonu, öğretmeniyle vedalaşacak hadi.
Ne vedalaşması Cengiz? Ne vedalaşması ya?
Ya ver şu Meleği telefona.
Cengiz abi.
Ha? Sonunda. Bak şimdi sana hayatını kıyane yapıyorum.
Bir şey söyleme. Yalvarırım bilmesin ne olur.
Öğretmeninle vedalaşacaksın. Çakma ananla.
Ne yaptın ona? Zeynep öğretmenim gidiyor mu?
Kendi anlatsın.
Alo. Canım kızım. İyi misin?
Hani bırakmayacaktın beni. Nereye gidiyorsun?
Cevap ver.
Annem. Orada mısın?
Turna, bak sen çok cesur bir çocuksun, tamam mı? Harika bir çocuksun. Çok güzel bir hayatın olacak.
Yine gitme. Ne olur yine gitme annem. Lütfen.
Seni çok seviyorum. Asla unutma bunu, tamam mı? Çok seviyorum seni. Canımsın benim, canım.
Alo. Cengiz.
Beykoz'da Yıldız Maya Fabrikası.
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptın ona? Ne yaptın ona?
Zeynep!
Cengiz! Cengiz! Dokunma ona ne olur. Değmez şunlara ya. Cengiz ne olur ya. Neredeysen söyle geleyim.
Zeynep.
Gidelim buralardan.
Zeynep aç gözünü. Zeynep!
Cengiz bir şey söyle. Neredesin? Cengiz söyle bir şey söyle ne olur. Bak oraya geliyorum Cengiz. Cengiz! Ne yaptın ona? Söyle Cengiz, ses ver ya.
Şule.
Cengiz'im.
Sen buraya sakın gelme. Manzara güzel olmayacak burada.
Deme böyle şeyler ne olur.
Ne diyeyim? Bitti Şule. Ne diyeyim? Giderek yalan mı söyleyeyim ben sana?
Ne bitti ya? Ne gider ayak? Nereye gidiyorsun anlamıyorum ya.
Gidiyorum Şule. Artık öbür dünyada görüşürüz.
Ya Cengiz ne öbür tarafı? Niye böyle şeyler söyleyip duruyorsun ya?
Hasan mı o?
Evet Hasan. Evet oğlumuz Hasan babasını soruyor gelsin diyor. Cengiz. Alo.
Aç şunu Cengiz, ne olur aç şunu ya Rabbim, öleceğim ya. Gidiyorum ben. Sen kal burada.
Nereye gidiyorsun?
Hep beraber gidelim ya da. Al battaniyesini. Al battaniyesini getir.
Dün sabah saatlerinde kaçırılan Zeynep Güneş Demir ile şüpheli Cengiz Yıldız arasındaki husumetin nereden kaynaklandığı açıklanmazken, genç kadının ailesi Zeynep Güneş Demir'in nerede olduğu hakkında bilgi verebilecek vatandaşlar için bir ihbar hattı oluşturdu. Emniyet birimleri her yerde aramayı arttırdı. Görenlerin aşağıdaki ihbar hattını aramaları rica.
Cengiz ya. Cengiz oğlum sen. Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın Cengiz'im, ne yaptın sen? Allah'ım ya. Efendim. Alo. Alo. Alo.
Benim.
Cengiz. Oğlum ne yaptın sen Cengiz, ne yaptın? Neredesin oğlum, ne yaptın sen?
Yapmadım. Ayakta kalmaya çalıştım tek başıma. Çamurlara düştüm, kalktım. Hep tek başımaydım. Şimdi burada gebereceğim yine tek başıma yine.
Ben senin ananım oğlum. Ananım ben senin. Tek başına olur mu hiç? Olur mu?
Anamsın da analık etmedin ki bana hiç. Bildiğim bir iş vardı anca onu yaptın.
Masaya ekmek koyabilmek için yaptım.
Koymasaydı. Geberseydik açlıktan keşke. Bak sana ne diyeceğim. Ben artık gidiyorum buralardan. Bana bir ayrın dokunmadı ya belki. Oğlana falan dokunur. Şule'yle sahipsiz. Aynı benim gibi. Arada bir git yoklu. Orada mısın?
Evet, evet buradayım, buradayım, buradayım.
Ha. Tamam hadi eyvallah, kapatıyorum ben.
Cengiz, Cengiz.
Ne?
Gitme oğlum, gitme, gitme, kal lütfen, kal Cengiz, gitme, kal.
Olmaz. Bu saatten sonra olmaz. Anne.
Cengiz, Cengiz, Cengiz oğlum. Cengiz, Cengiz oğlum, oğlum, oğlum Cengiz, oğlum Cengiz, Cengiz gitti, Cengiz gitme, gitme, ne olursun Cengiz gitme, Cengiz, Cengiz, Cengiz. Gitme kal oğlum, gitme kal, gitme, gitme, Cengiz gitme.